Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Five Nights at Freddy'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Mükemmel yardımcım Mustafa yanımda. Şimdi size el sallayacak. Hatta ben de size el sallayayım ve devam edelim. Hadi. Evet, Mustafa ile size el salladık ve başlıyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, geçen de tam burada kalmıştık. Ee, Freddy böyle <laughs> değişik değişik hareketler yapıp duruyordu. Mustafa ne yapacağız? Hadi anlat bakalım. Burayı hatırlıyor musun? Neyse, Mustafa da çok iyi hatırlamıyormuş ama artık level üçüz arkadaşlar. Freddy bir şey yapmamızı illaki istiyor. Şurada bir şey var, düğme var. Buna basamıyoruz. Hadi bakalım. Burada şimdi bir şeyler bulup buradan kurtulmaya çalışalım. Bakalım neler yapacağız burada. Ben de merak ediyorum. Şöyle gezelim birazcık burayı yani. Gördüğüm kadarıyla şurada gördüğünüz gibi şeyler var. Ne derler? Güvenlikler var. Güvenlikler varsa abi burada bir hikaye vardır deyip güvenliklere yakın oynamaya çalışacağım. Şimdi şuralara saklanabiliyoruz. Güzel. Güvenlikler buralarda gezip duruyor. E ne yapacağız öyleyse? Güvenliklerin gezdiği yerler neresi? Şurada bir tur ileri bir tur geri mi gidiyorlar? Aynen. Masaların üzerinde hediye paketi falan var mı? Görünürde yok. Buralar önemli. Burada bir şeyler yapmalıyız ama şu an ne yapacağımızı ben de bilmiyorum. Şu karşı kapıdan geçeceğim ben. Karşıdan kapıdan gidiyorum bak. Ha, buradan geçtim. Ama şuralarda kesin Mustafa kutular vardır. Biz görmemişizdir ha, kenarda köşede. Allah! Biri gördü beni Mustafa. Kim gördü ki? Nerede? Bir şeyin beni gördüğüne eminim. O şeyin sesi geldi. Ee, timsah adam var ya, onun sesini duydum zannettim. Yani. Hala da sesi gelmeye devam ediyor. Böyle hırıldıyor. Hı hı diye. Monty. Monty miydi timsah? Timsah neydi? Mustafa beni görüyor hala bu ya. Vavu deyip duruyor. Abi şu açık mı? Açık. Buraya gelmişiz biz daha önceden ki. Abi şöyle gidiyorum. Vallahi çıktım buradan da ne yap? Geliyor mu lan? La bir pis korktum. Allah Allah. Nerede bu? Tamam. Şimdi bu alt kattaki her yeri gezmeden yukarı çıkmamaya çalışacağım. Sonra çıktığımızda başıma bela alıyorum. Bir daha tekrar gelip buraları gezmek zorunda kalıyorum. Ee, evet burayı iyice gezmeden buradan çıkmak istemiyorum ve bir şey buldum. Tamam, güzel. Şurada bir kutu buldum. Açıl susam açıl. Arkadaşlar siz de yorumlarda yazın yani. Bu Five Nights at Freddy ile ilgili bildiğiniz şeyleri yazın. Hatta şu sürekli elbiseler, tişörtler falan topluyoruz. Bunları niye topluyoruz? Bir yerde birikiyor bunlar. Nedenini bilmiyorum ama tabi sizden de bilenleriniz varsa lütfen yorumlara yazsınlar. Şöyle iyice buraları bir gezelim. Aa. Bak kesin burası level üçte, eskiden girememiştik. Şimdi giriyoruz kesin. Abi artık her yer açılıyor ya.
Aa, yok.
Şurayı bir alalım. Tamam. Tamam. Buraları artık her yeri açabilir hale geldik gibi geliyor bana. Buraları bir gezelim. Birinci mekanda bir şey var mı? Burada galiba bir şey yok.
Are you lost?
Ee, şey buralarda galiba. Çikuli, Çikuli'nin sesini duydum sanki. Bilmiyorum, ufak sesini duydum ya. Ama aşırı gerilgin bir müzik var sürekli. Çok gergin bir müzikle beraber geziyoruz. Bir an bir yerden bıyıklı fırlayacakmış gibi geliyor. Oğlum ne oluyor? Bura Freddy'nin şarj mekanı değil mi? Şu an yok ama. Ha, Freddy bozuk olduğu için bir şey yapamıyor. Bak bu da Freddy. Bir yer daha açıldı. Tamam. Vallahi sürekli yeni yerler açılıyor. Aşırı gerilim müziği var. Müziği hiç sevmedim. Her an bir şeyler olacakmış gibi bir müzik var. Ha işte burası. Mustafa değil mi? Burası e, bizim topladığımız elbiseler hep buraya doluşuyor bak. Görüyor musun? Topladığımız karakterler, elbiseler hep buraya doğru doluşuyor. Nedenini henüz bilmiyorum bunun. Mustafa biri koşuyor. Ha orada. Allah kahretmesin. Vallahi geliyor. Kaç kaç kaç. Yok şey geliyor. Aa geldi. Geldi hayır. Oğlum nasıl geldi? Çok hızlı ama Mustafa bu. Bunu timsah kafa neydi adı? Niye yakaladı bizi durup dururken şimdi o ya? Montilico'dan kurtulmanın yöntemini bulmamız lazım. Multilico. Abi şimdi bu bizi görmemeli. Az önceden beri sürekli bizi görüyor. Niye gördüğünü ben de çözemedim ama. Şu tarafa geçince bizi görüyor. O yüzden şuradan çömelip gideceğim. Bu bir yerde şu an. Bizi görebileceği bir yerde. Şu an göremedi mesela. Bak az önce görmüştü. Aynen şu an göremedi. Tamam. Ama sesini duyuyorum. Aa şurada tepede Mustafa. Gördün mü? Bak şurada. Ha, bu bizi demin görüp peşimize koşması nedeniyle yukarıda olması. Bak. Bak yukarıda. Oraya bir ışık tutuyor. O bizi oradan görüyor. O yüzden böyle çömelip gidince şu an göremiyor bak. Yırttık. Ondan yırttım şu an. Şimdi alt kattaki görevleri yapabilirim. Tamam ondan kurtuldum. Gidiyorum. Şimdi ilk olarak ne yaptık? Şu köşedeki mekana kadar gidip oradan doğru gireceğim. Buralarda bir şey var mı abi?
Evet. Şey, timsah yukarıda. Montiliko orada. Şu tepede duruyor. Ve oradan ışık tuttuğu için bizi hemen görebiliyor. Tamam, bunun yerini çözdük. Birinci sıkıntıyı çözdük demektir bu. Ee, şimdi hızlıca gidelim ve şu e, az önce girdiğimiz kapıdan tekrar girip yolumuza devam edelim. Aynen şuradan, bir dakika. Şuradan başlayacağız. Evet, ilk buradan başladık az önce yine. Buradan yakalanmıştık. Buradan devam edelim. Hadi bakalım.
Buradan gel.
Montilico bizi artık yerimizi, yani bilmediği için yerimizi yakalayamayacak bizi şu an. Şöyle devam edelim. Bu kapı inşallah açılacak. Bura açılacak mı? Açıldı. Ha pardon, az önce buraya gelmiştik, doğru ya.
Buradan gel.
Buradan mı gideceğiz? Şöyle gitmeyecek miyiz? Tamam, şöyle gideceğiz işte. Tam burayı takip ediyorum. Ama buralara hep gelmiştik Mustafa. Bir de aynı yerlere niye dönüp dönüp geliyoruz?
Burada level yerler.
Ha, level üç olmadığımız için giremediğimiz yerler vardı. Bakalım.
Bura beş.
Bura beş. Buraya giremiyoruz ya hala.
Her yer.
Bunların hepsi beş mi? Ha, öyleyse level üç neredeydi? Bura Freddy, tamam. Şuraya mı girememiştik? Aynen. Büyük ihtimal buraya hiç giremedik. Öyle mi Mustafa?
Anam burada bir yer var oraya gidiyor. Burada öyle.
Ha, bura, oyunun başı buraya girdik ki.
Giremedik.
Buraya mı? Level dört zaten buraya giremiyoruz. Ha, buraları hatırlıyoruz. Buraya geç. Aynı yerlere dönüp dönüp durmasak iyi ama.
Burada ben
İnşallah şura level üçtür. Bura level dört.
Babamın değil karşıya.
Ha, ben oraya girdim ama. Buradan geldik buraya biz zaten.
O level üç.
Allah Allah. Bura yeni bir yer değil mi? Biz buraya daha önceden hiç girmedik. Tamam, bunu da hallettik abi. Şimdi dikkatlice. Aa, şarj şey, aman, kayıt yeri hemen kaydedelim. Tamam, birinci kaydımızı aldık. Şu an bir kendimi bir tık güvende hissediyorum. Şu ne? Buraya bir şey yapamıyoruz. Şimdi karanlıkta ilerleyeceğiz galiba. Ama kaydı aldığımız için sıkıntı yok. Şu an bir güvende hissediyorum kendimi. Burada kim çıkacak karşımıza? Şurada çay var. Ay, çay ocağı burası işte. Şu çay ocağı.
Ama çay.
Vallahi yürüyoruz da karanlıkta hiçbir şey yok karşımıza çıkan şu ana kadar.
Hiç Geldi.
Yani bu içeride inşallah almamız gereken ve almadığımız bir şey yoktur. Şimdi nereye geldik? Ha, buralarda bir gidecek bir yer yok. Şuradan doğru devam ediyorum. Bir yere girdik.
Ne var?
Aa, az önce giremediğimiz yere girdim. <laughs> Niye girdim abi buraya? Burada bir kutu var, onun için mi? Bu mu? Şunlar mı? Açamıyor muyuz bunları? Açamıyoruz. <laughs> Niye girdim öyleyse? Açamıyorsak. Buraya boşuna gelmiş gibi hissettim şu an kendimi. Evet, boşuna buraya kadar geldik. Şimdi geri dönüyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Abi dolanıp duruyoruz ya. Yani nereye girip çıkacağımızı artık iyice karıştırmaya başladım. Neredeyiz? Nereye geziyoruz? Niye geziyoruz? Ya oyun hakikaten çok karmaşık arkadaşlar. Ya böyle bir yerden sonra kafayı yediriyor size resmen. Dolanıp duruyoruz, dolanıp duruyoruz. Ne yapacağız, ne edeceğiz belli değil ya. Şimdi şu kapıdan gitsek ne olur Mustafa? Buraya geldik mi daha önceden biz?
Hayır.
Buraya ilk kez mi geliyoruz? Tamam, burayı bir gezelim. Burada bir görevimiz var mı bakalım. Aha, buldum. Bir şey buldum Mustafa. Oh be ya. Abi inşallah güzel bir şey çıkar içinden. Evet yine.
Bu sefer de Morty'nin doğru.
Evet, bir lollipop da bulduk. Bir lollipopumuz daha oldu. Mustafa bu ne?
Ya.
Kart mı istiyor? Bir şey istiyor.
Bak.
Ha, bunu bulup buraya geleceğiz. Tamam, hallederiz.
Gitmedi mi?
Hiç yoktan bir görevimiz oldu.
Acı diye bağırdı mı?
Yok, öyle normal baktı sadece. Bir şeye bağırmadı. O bir dakika, oraya gidelim. Oraya gitmeden önce oraya gitmeden önce şu yukarı çıkmayı deneyeceğim. Nerede o yukarı çıkma yeri ya? Ha, şurada. Şimdi şu odaya gitmeden önce yukarı çıkacağım. Sonra o odaya gideceğim. Aa yok. Önce odaya gideyim. Önce odayı gezeyim. Odada bir şey bulamazsam yukarı çıkarım. Bura mı Roxy'nin? Bura kaç level? on level. Mübarek. Aa, burada neymiş böyle lan? Vay, değişik bir yermiş ha. Güzel, evet. Şuradan yukarı bir çıkış var. Şuradan da kaydıraklı aşağı iniş var.
Alaka.
Burada güzel bir şeyler bulur muyuz? Bakıyoruz. O ne lan? Mustafa şuraya bak. Geminin içinde bir yer bulduk. Bu ne? Hemen şunu alalım. Hop. <laughs> Mustafa bir şey daha bulduk. Hayırlı uğurlu olsun.
Ayrıca adamın
Bir ailede adam kaldı. Bu ne? Burada televizyon var. Bozuk televizyon. Buraya daha içeri giremiyoruz zaten. İzin vermiyor daha içeri girmeme. Buradan şöyle çıkıyorum ben.
o zaman
Buradan gidiyorum. Şu deminki merdivene gidiyorum Mustafa. Orada bir şey olma ihtimali var. Şu karşıdaki merdivenden yukarı çıkacağım. Bakalım orada ne var.
Aynen baba.
Hazine buldum Mustafa.
Hazine.
Paralar paralar.
Ama gel bari.
Olsun, paracıklar alıp yiyelim.
Hayır, tamam.
Şimdi yukarı çıkacağım. Bakalım yukarıda ne çıkacak. Burada başka bir şey olmadığını düşünüyorum.
Sonra
Bakalım, tamam. Ee, şimdi farklı bir mekana daha geldik.
Aa, yere gel.
Şurada iki kapı var. Kaç leveller? Bir bakalım bunlara. Bura dört level. Tamam, dört level olunca buraya tekrar geleceğiz demek ki. Onun dışında burada bulacağımız başka bir şey şu anlık yok gibi. Bu merdiven nereye gidiyor? Ha, demin buradan da yukarı gelebiliyormuşuz. Tamam, burayı detaylı bakalım.
Ana.
Var mı bir şeyler burada? Şurada kapı var.
Daha hiçbir yerde şey yok.
A T M falan var. Roxy ne yapıyorsun? Roçkuli.
Bozkuli ve Bozkuli ve şey var.
Roçkuli ve Timsah Kuli.
Bozkuli değil.
Timsah Kuli ne yapayım?
Ama şurada şeyler var.
Nerede?
Arkada da Freddy, Chica, Mo, Monty, sonra
Döndüm. İçecek mekanları onların.
çiçeklikleri var.
Aynen, bunlara para attığında sana içecek veriyorlar.
Şey, onlar
Olabilir. Hop. Şimdi şuralara bir bakalım.
paramız olsaydı, onu alsaydı,
Oyunda ama işte oyunda para yok ki. Oyunda para olsa yapardık onu. Tamam, sonuna kadar geldik. Burada hiçbir şey yok. Buradan çıkıyorum. Oha. Abi sonuna geldik, level dört istiyor. Niye girdik buraya?
o zaman biz Freddy'nin yanına
Tam burada da bir şey çözemedik öyleyse, değil mi?
evet, ne dedik?
Tamam, dön geri git olduk yani. Abi eminiz değil mi Mustafa? Gidiyorum bak. Şuradan doğru devam ediyorum ben. Burada hiçbir şey bulamadık çünkü şu an buradan çıkıyorum. Evet, tekrar aynı yere doğru adım attık. Hadi bakalım. Başımıza bela almayız inşallah. Şurada, aa, burayı biliyorum. Tamam, buradan gitmeyeceğiz. Şöyle devam ediyorum. Hadi bakalım. Nerede o adam? Oha Mustafa, niye bunların beş on tane var? Bunlar niye çoğalmış? He?
Allah!
Bir tane olması gerekmiyor mu? Şunlara baksana, ordu gibiler.
Önüne çıkan
Bunlar adı neydi bunların? Montiler. Oğlum ne ordu gibisiniz böyle. Çok fazlalar.
şu olabilirler.
Beni mahvederler. Hiç yaklaşmayacağım yanlarına. Gideceğim.
Ama ben de
Vallahi döndüm dolaştım yine bizim timsah kulilerin yanına geldim. Bu timsah kuliler niye burada bu kadar fazla? Ne yapıyorlar burada? Dayı ne haber? Freddy kanka şu timsah kuli beni yakalayıp duruyor dostum. Bir el at, bir yardım et. Şu düğmeye basılmıyor mu abi hala? Freddy. Oğlum bak o beni yakalamaya çalışıyor. Bir yardım etsen olmaz mı? Şimdi gelecek yakalayacak biliyorum da ne yapacağım? Yani yakalasa da bir şey yapamıyorum abi. Başıma bela aldım. Hayır Freddy de bir şey yapmıyor ki. Oğlum sana bir şey mi getireceğim? Freddy'cim. Kulağın sallanıyor. Yok. Evet, burada bir tık kaldık hala. Yine burada uğraşıp duracağız. Bakalım ne yapacağız? Ben de merak ediyorum. Şimdi timsah kuli gelip yakalayacak bizi biliyorum ama o yakalamadan önce şuraları bir komple bir gezeyim ben. Şu yukarılara çıkalım bakalım. Buralarda giremediğimiz yerler var mı bizim? Mesela şuralar level dört, tamam eyvallah. Ee, daha da yukarı çıkmak için bir yer buldum. Çıktıkça yukarı çıkıyorum. Artık nereye varacak bu iş çok merak ediyorum. İyice zirveye ulaşacağız galiba. Tamam, zirveye doğru koşturuyorum. <laughs> Zirveye çıktım yani. Bayağı bir yukarı çıktım arkadaşlar. Burada da yine aynı şekilde gezen güvenlik elemanlarımız mevcut. Her yerin güvenliğini bunlar sağlıyor zaten. Başka iş yeri güçleri yok. Şurada bir kapı var. Deneyelim. Level kaç bu? Açıldı. Tamam. Hoppala bumbala. Abi burada save yapalım. Her gittiğim yeri save yapacağım. Yapacak bir şey yok. Tamam, yeni güzel bir yere geldik. Hadi bakalım burada bizi neler karşılayacak çok merak ediyorum. Ee, şimdi ne yapacağız? Böyle devam edip şuradan çıkacağız galiba. Şu bizi görmesin. Şöyle çömelirsek görmez galiba. Aynen bundan yırttık. Burada başka yapılacak bir şey var mı? Şu kutuları zıplat, zıplatınca biri gelmiyor mu abi? Lan niye kimse gelmiyor? Niye kutuları vurdum öyleyse? Valla burada bir etkinlik yok. Her yeri kırıp döküyorum. Kimsenin umurunda değil. Neyse şuraya doğru gidiyorum bakalım. Şimdi bura bayağı zor. Burada sağ taraftan doğru ilerleyerek burayı çözmeye çalışacağım.
Well done, Gregory. You are in the East Arcade.
Bakalım ne olacak. Oha bu, bu çok kötü, bu çok kötü.
You should be able to get to the prize counter through the security office. Look for the door with the security badge symbol on it.
Abi şu saçma sapan şey nereleri geziyor? Her yeri geziyor mu? Bayağı iyi geziyor yani. Bayağı kötü değil, iyi. Şimdi burada neler yapacağız abi? Şu tabaklar var. Bu tabaklarla beraber birilerini buraya çağırabiliyoruz.
Tamam, şöyle sağdan devam. Sürekli sağdan ilerleyeceğim. Yani bir, bir yer yapmak istiyorsam tamamını gezmem lazım buranın ve nereye gitmem gerekiyorsa orayı <laughs> bulmam gerekiyor. Bura ne? Abi her şeyde beni görebiliyor ya. Tamam, buna saklanabiliyoruz. Bu elimizde dursun. Abi buraya kadar gelmesen olmaz mı? Yürü git. Tamam. Burada bir şey var mı? Her yere detaylıca bakmak istiyorum. Kablolar, mablolar, elektrik hatları. Temizlikçi abla, bir yürü git Allah'ını seversen. Hop. Bura açılmıyor, tamam. Evet, orada yine güvenlikler var. Güvenlik nereye kadar geliyor? Oo. Roçkuli de orada. Sağdan gidersek başımıza bela alacağız.
Hey kid, come on out. We're only trying to help.
Evet, orada gördüm. Şurada. Yine de buradan gitmek istiyorum yine de ama güvenlik meselesi sıkıntılı.
Don't be scared.
Şu beni görmez galiba. Şu an çömelmiş durumdayım. Bayağı da iyi gittim. Gitmedim de değil. Bu burada bir tur dönüp aşağı gidiyor. Şöyle devam. Abi bayağı bir yerlere gittim. Yani iş, iş yoldan çıkmaya başladı. Nereye gideceğimi bilmediğim için. Abi sağdan sağdan da bu sağ bitmiyor ki. Nasıl bir sağ bu? Burada kimse yok. Güvenlik de yok. Bura bir temiz. Bura bir ferah niyeyse. Ne güvenlik ne bir şey. Aynen bura bir rahat ya. Yani şu kamera çantasını alalım da. Bunları çok kullanamıyorum. Şu ana kadar <laughs> kullandığım çok olmadı ama yine de bir aldım. Abi sağdan devam sistemiyle devam ediyorum vallahi. Tamam, burada bir şey yok. Karşılara dönüp bakacağım ama. Oo, çok fena. Gör, bir tane güvenlik var abi. Buraya gelmezse çok iyi olur. Tam buraya girmedi. Burada kablolar kopmuş, bir şeyler olmuş. Oğlum bir yol buldum. Olmaz, bir deliğe girdim, ne oluyor? Lan gene başımıza belayı aldık. Şu salağın yoluna girdik gene ya. Abi buraya girmek istemiyordum ya. Arkana bakmadan koş yine. Heh. Ben buraya daha önceden de girmiştim abi. Niye girdim tekrar ki?
Abi elinin körü, yanlış yere mi gittim? Ne yaptım şimdi ben? Abi yanlış bir yere mi gittim ya? O deliğe girmeyecek miydim? Yani girmemem gerekiyordu da girdiysem var ya çok üzülürüm ya. Abi bura neresi ya? Artık yemin ederim var ya hatırlıyorsam bile hatırlamıyorum ya. Vallahi bu kadar karmaşık al. Ben bu kadar karmaşık bir şey hayatımda oynamadım ya. Ha, elinin körü, buraya girmiş miyim? Ya burada bir kutu açmışsam anlıyorum girip girmediğimi arkadaşlar. Bir düğmeye daha bastık. Hadi bakalım hayırlısı. Evet, security badge.
Emergency lockdown activated.
Ha. Allah'a şükür level dört olduk. Tamam.
Area is off limits to guests.
Ee?
No, no, no! Freddy, I don't know what happened. All I did was take the badge.
Ney?
Do not panic.
Abi gene başıma bela aldım ya.
That office is now on lockdown.
Bak hep bir şeyler yapmaya çalışırken başıma bela alıyorum ya.
I can deactivate the alarm, but it will take some time.
Freddy isteyerek yapmıyorum kanka. Dostum. Oğlum ne misyon pozu bu da?
I bet you don't even have.
Abi öyle bir şeyler olmasın ama. Adam yakalayamadı bile yani. Saçma bir yere gittik. Abi ta nereye attı? Şimdi hemen hızlıca oraya geçiyorum arkadaşlar. Orada level dört olmuştum. Önce save alıp sonra level dördü alacağım. Orada öyle bir hata yaptım. Hızlıca odaya gidiyorum. Evet arkadaşlar, tekrar aynı yere geri geldik. Şimdi şu odaya girdikten sonra ilk olarak save almamız gerekiyor. Burada az önce save almadığım için başıma bela aldım. Tekrar geri attı beni. Şu an save alıyorum. Ve level dört kartını şimdi alacağım. <laughs> Abi çok saçma. Düdük öttürerek level dört kartı veriyor. Tamam, onu da aldık. Şu an level dördüz abi.
Emergency lockdown activated.
Tabii ne yapacağımızı bilmiyorum.
This area is off limits to guests.
Şu kapıyı kapatabileydim iyiydi. Şu an
No, no, no! Freddy, I don't know what happened. All I did was take the badge.
Do not panic.
tamam, buradan çıkamıyorum abi.
That office is now on lockdown.
Şimdi bir şey yapacağız burada ama.
I can deactivate the alarm, but it will take some time.
Hayırlı uğurlu olsun. Burada psikopat bir kaldık yani.
Lost?
Abi
You can't outrun me!
abartmasak mı abi? Aldı başını gitti, beni görmedi. Tam da ne yapacağımı bilmiyorum ki.
I'm the best!
Ee, şimdi level dördü alacağım. Tekrar son bir kez deneyeceğim. Çıkamazsam artık yapacak bir şey yok. Kapıları kilitleyip bekleyeceğim. Bakalım.
Evet, kapılar kapandı, açıldı.
Emergency lockdown activated. This area is off limits to guests.
Niye açılıyor onu da anlamıyorum aslında.
No, no, no! Freddy, I don't know what happened. All I did was take the badge.
Do not panic. That office is now on lockdown.
Yani abi bu kapılar kapalı.
I can deactivate the alarm, but it will take some time.
Away.
Abi,
You can't outrun me.
abi buraları kapatıyorum ki bunlardan kurtulayım diye de iki dakika kırk dokuz saniye diye bir geri sayım başlıyor. Bu bu kapıya geldi, öbürü öbür kapıya geldi. Abi ben ne yapacağım yani? Benim burada yapabileceğim bir şey olmalı ama. Evet, burada o var. Diğer tarafta öbürüm var.
I bet.
Sadece şu görevi yaptıktan sonra, şu kapıları kapattıktan sonra bu içeride bir süre daha kalabiliyorum. Onun dışında hiçbir şey olmuyor ama şurada iki dakikalık bir süre başlıyor. O süreyi kesinlikle burada tamamlayamıyorum. Yani bir şekilde içeri giriyor bu <laughs> canavarlar. Yani ne yapacağımı da çok bilmiyorum şu an. Burayı nasıl geçileceğini bilen arkadaşlar lütfen yorumlara yazsınlar ve buraya geçelim. Ben de burada kaldım, şu an tıkanmış durumdayım. İnşallah yorumlara yazarsanız sizlerle birlikte buraya geçmiş olur diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bay bay.